Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar araba kullandığım için ve otopark işleriyle meşgul olduğum için çok fazla size ilgi odağı olamadım.
E.
Şimdi biz neredeyiz?
İlgi odağı olamamışsınız. Çünkü araba kullanıyormuş.
Bak bir anda böyle çekiliyorum. Niye? Hep evde şiddet görüyorum arkadaşlar. What the fuck? <laughs> Sevgi şiddeti görüyorum. Teşekkürler. Ben de ona sevgi şiddeti gösteriyorum.
Hadi be.
Nasıl abartı böyle yapıp vay aşkım benim falan yapmıyor muyum?
Ama makyajım
Nasıl makyaj? Oo, bu da mı şey yaptı şimdi makyajım gitti.
Evlilik teklifi alabilirim diye makyaj yaptım.
Arkadaşlar şimdi biz niye buraya geldik?
Beni niye takmadın anlamadım.
Bir dakika.
Yok, beni niye takmadın?
Bir saniye.
Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Ya oğlum.
Ben daha önemli.
İnsanlarla konuşmama müsaade verir misin?
Sinan abi. Yorum yok.
Tamam, evlilik makyajı yaptın tamam. Derebahçe'de şimdi sana evlilik teklifi yapacak halim yok. Belki de yapacağım, belli olmaz yani. Aa, üzüldü. Şimdi arkadaşlar neden Derebahçe'ye geldik? Çünkü Zehra'yla ilk tanıştığımız yer, aslında ilk tanıştığımız yer evlerinin kapılarının önü ama daha sonrasında buraya geldik ve burada kahvaltı yapmıştık. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Benim PUBG Mobile kanalında bir takipçimin yanına geldiğimde kameraman aslında Zehra'ydı. Evet, bu saatten sonra benzin bulamazsan ata bineceksin. Biz gidiyoruz.
Ama düşecek.
Zehra'yla da Instagram'dan tanışmıştım. Değil mi aşkım? Değil mi aşkım? Instagram DM'lerimi kontrol ediyordum bekarken.
Senin namussuz seni.
Baktım güzeller güzeli bir kız. Dedim aman yarabbi bu ne güzellik.
Başkasını beğenseydim başkası şu an burada oluyordu yani.
Bana mesaj atmış, demiş ki istersen sana Bursa'yı gezdirebilirim. Ben de dedim ki böyle bir güzellik bana Bursa'yı gezdirsin.
Öylesine yazmıştım bu arada. Gerçekten görmezsin diye yazdım ve gördün. Şu anda 2 yıldır hayatımdasın. <laughs>
<laughs> Çıkayım mı?
Hani yani sevgili olalım diye yazmıyordum, onu demek istiyorum.
Sevgili olalım diye yazmadın ama bir anda sevgili oluverdin.
Evet ya. Bak anlatayım mı? Bunu zaten yayınları izleyenler bilir.
Heh.
Çok uzun, onu anlatmayacağım bu.
<laughs> Başladığım işe bitirme sürem.
Yani şey olarak aa bu çocuk çok işte tam sevgilim olmalık falan tripleri de değil. Zaten görmez ama görürse de gezdirmiş olurum kafasıyla.
Aynen aynen. Benden hoşlandığını söylemiyor da.
Aynen aynen.
Senden ne zaman hoşlandığımı ben sana söyledim zaten.
Gel. Ne zaman?
Ben şu arabaya bindim. Böyle baktım merhaba derken sen de merhaba derken dedim ki tamam evleneceğim.
Anladın.
Helal lan Yusufi.
Biz şimdi bir iniyoruz. Eskileri iade edeceğiz arkadaşlar.
Bugün ilişkimizi tazeliyoruz.
Bugün ilk tanıştığımız gün nerelere gittiysek oralara aynı şekilde gideceğiz.
<laughs>
Aynı şeyleri yapacağız. Bir kişi eksiğimiz var ama ona da ulaşamayız zaten artık diye düşünüyorum.
Evet, Samet takipçimiz için gelmiştik. Eğer Samet bu videoyu izliyorsan sana da kocaman sevgiler.
Evet.
Çünkü bu video için yani bu kanala vesile olan da ve ilişkimize de vesile olan aslında Samet arkadaşlar. Samet'e de buradan çok çok selamlarımızı söylüyoruz. Bir ineceğiz, size de etrafı göstereceğiz. Burada yaşanan her şeyleri size pıtır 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 anlatacağız. Burada şöyle olmuştu, burada şu olmuştu, bu olmuştu.
Hatta Bursa vlogunda görmediğiniz detayları da ben birazdan anlatacağım.
Gösterecek.
Mesela daha girişte bir tane detayım var benim.
Tamam, o zaman hızlı bir şekilde gidelim.
Bu gördüğünüz merdivenler taş ve o gün hava yağmurlu gibiydi. Sabahtan hatırlıyor musun?
Yerler buzdu.
Yerler ıslaktı.
Islak değildi, kar yağmıştı.
Abartma ya.
Ya tamam, ıslaktı o zaman.
Ve ben şey yapmıştım Oğuz'a. Elimi tutar mısın düşerim muhabbeti yapmıştım, hatırlıyor musun?
İlk elini orada tuttum.
Evet.
Beni çekiyor değil mi? Böyle duruyorsun.
Evet.
Dedi ki masada otururken, ya ben buradan şimdi kayıp düşerim, benim elimden tutup bana yardım eder misin? Tuvalete gitmem gerekiyor dedi.
Oğuz da böyle yapmıştı.
Bak bakın burası yani çok çok dik.
Gel bakalım prenses.
Aşağıya doğru çok dik. Ben de onun elinden tuttum, dedim ki hadi bakalım gel bakalım prenses dedim. Böyle böyle yukarı kadar çıkardım onu.
Helal lan sana.
Onu hatırlıyorum yani, çok net hatırlıyorum. Ama şu an bir analarım depreşti.
Çünkü ilk elimizi orada tuttuk. Değil mi?
Kapatıyorum, ağlayacağım.
Şimdi çay kahvelerimizi söyledik. Oğuz'la sohbet ediyorduk. Dedim ki kamerayı aç, insanlar da duysun.
Birazcık analarım depreşti, duygulandım biraz.
Duygulandı.
Nereden baksan bir yıl 10 ay oldu.
Ve evlilik düşünüyoruz, anladın mı?
Evet, bir yıl 10 ay önce buradaydım arkadaşlar. Anlayacağınız.
O gün Oğuz'a şey anlatıyordum. O gün çok kötü olmuştum. Biz kahvaltıya gelmiştik buraya ama stresten hiçbir şey yiyemiyorum. Şu kadarcık bir sosis parçasıydı. Onu üçe bölmüştüm.
Bir tanesini yedi.
Bir tanesini yedim ve şey dedim, ben çok şiştim falan muhabbeti yaptım.
İlk anladım onun orada bir daha hiç yemek yemeyeceğini ve gıdım gıdım yiyeceğini.
Hayır, aslında açtım çünkü sabah kahvaltısı yapmadan kahvaltıya geliyorum.
Tamam.
Ama stresten hiçbir şey yiyememiştim. Sonra heyecanlandım. İşte tuvalete gitme muhabbeti de o kusacağımı hissettim. Kusacağımı hissettim, beni tuvalete götürür müsün demiştim.
Sonra elinden tuttum, yukarı gittik.
Sonra da elini tuttum.
Ondan sonra
Ama o ilk elini tuttuğumda bir elektrik hissettim, biliyor musun?
ben onlara inanmıyorum yani. O elektrik elektrik
İnanmıyorum. Hayır, gerçekten yani böyle bir cız etti sanki, anladın mı?
tamam, topraklanma yapmışımdır. <laughs> Elin... Arkadaşlar bu video komik bir video olmayacak.
Duygusal olacak büyük ihtimal.
Bu video bir tık duygusal olacak. Ya bu videoda bizim ilk tanışma hikayemizi anlattığımız bir video olacak anlayacağınız. Umarım sesimiz de güzel geliyordur ki güzel geldiğini düşünüyorum.
Birkaç yıl sonra da çocuğumuz da geliyor buraya.
Ya. <laughs>
Ağlayacak şimdi.
Ben çok duygulandım. Ben çok duygusalım arkadaşlar.
Ya.
Ben duygusal bir köpeğim. O yüzden daha bilmiyorum.
Hayır, köpek değil. Niye bu kadar duygulandı?
Daha bir de aklımdan şey geçiyor şu anda. Daha o videoda neler neler yapmıştık, onları da yapacağız arkadaşlar. Daha Extreme Park'a gideceğiz.
Evet, hepsini yapacağız.
Oradan bir hız trenine bineceğiz. Karaoke falan yapacağız.
Bakışları nimet nimet.
Nimet nimeti söyleyeceğim. Zaten yakın takipçilerimiz biliyordur. Yeni gelenler ne nimeti diyor olabilir. Zaten Alihan 2
Ara ara koyar Alihan.
Tabii efendim.
yıl önceki kesitlerimizi koyar.
Dereyi çek şimdi o günkü gibi. Dur dur, hatta ben bir şey yapacağım.
Yap.
Dereyi çekerken ellerim tir tir titriyordu. Titremiyor şu an elimdeki kamera ama o gün o kadar heyecanlıydım ki şu görüntüyü çekerken ellerim tir tir titriyordu.
Şu anda şelalenin olduğu bir yerdeyiz. Daha sonrasında şuraları da hatta gösterebilirsek.
Bu da böyle bir anım.
Aferin sana.
Şimdi biz bir tabii ki de kahvaltı yapmayacağız arkadaşlar. Bir çay içip kalkacağız. Daha çünkü gitmemiz gereken çok yer var.
Kahvaltı yapmıyoruz çünkü o gün sabah çok erken saatte Gemlik'e gitmiştik.
Evet.
Gemlik'ten çok erken kalktığımız için hani bir kahvaltı yapalım muhabbet olmuştu ama şimdi saat kaç? Saat 3'te buraya geldiğimiz için kahvaltımızı yapmış bulunduk. Ama diğer bütün aktiviteleri yapacağız aynı şekilde. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Oğlum harbiden elim titriyor ha.
Abartma.
Ciddiyim bu arada. Bilmiyorum ben yine duygusal. Kapat ya duygusal.
O gün benim yaşadıklarımı şimdi sen yaşıyorsun. Ya. Alihan baksana, ağlayacak şimdi.
Arkadaşlar aynı şekildeydi.
Merdivenlerden yürüyelim mi?
Bak merdivenlerden yürüyelim düşeceğim deyip böyle elimi tutuyordu.
Demek ki rol yapmamış. Harbiden ıslak ve kayıyor yani.
Burası hala ıslak arkadaşlar. Neden? Çünkü burası alt taraf dere.
Dere evet. Yağmur falan değil.
Bu ne alaka demeyin, burayı ıslatıyorlar büyük ihtimal, anlamadım. Dere şey efekti vermek için ıslatıyorlar galiba.
<laughs> Ya saçmalama ya.
Dedi ben tuvalete gitmem gerekiyor dedi. Ay dedi bak burada kayacağım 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 dedi.
Ay şimdi. Ay ayağım kayıyor.
Buradan gidiyor. Ha o güne geri gittim bak.
Şu an rol yapmıyorum. Yemin ederim ayağım kayıyor. Evet. Şimdi çaylarımızı kahvelerimizi içtik. Sıradaki lokasyonumuz normalde at çiftliği olacaktı ama
Bayramın 4.
evet, bayrama denk geldiği için bu video kapalı.
günündeyiz.
Ama at var, dur atı çekeyim.
Tamam, at çiftliği bu kadar arkadaşlar.
İşte özür dilerim, kafanız acıdı mı? Özür dilerim.
Hiç önemli değil.
At çiftliğimiz kapalı olduğundan dolayısıyla
Hayvanat çiftliğine gidelim dedik. Hayvanat çiftliği.
hayvanat çiftliği.
Hayvanat bahçesi.
At çiftliğinden sonra biz Extreme Park'a gelmiştik. Biliyorsunuz neler yaşandığını. Ben o tren macerasını nasıl yaşayacağım bilmiyorum.
Ama düşecek. Stop it.
Ama bakacağız bakalım, orası açıksa onları yapacağız. Yani şu an Extreme Park'a gidiyoruz. Orada da çay kahve içeceğiz. Alihan. Kız çok güzelim ha.
No, that one there was a violation.
Ay maşallah sana ya. Kız baksana gelin gibiyim. Değil mi?
Evet.
Şu an Oğuz'un sosyal anksiyetesi tuttu. Her yer araba olduğu için ama bizim gideceğimiz yerle bir alakası yok. Bu insanlar mangala geliyor. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum ve anlamıyor.
Ya bu nasıl mangala gelmek? Aşağı tarafa bir bakar mısın?
Evet, Oğuz ağaçta yürüyen insanları çekmemi istedi.
Bungee jumping yapıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Bungee jumping. Bungee jumping mi oluyordu? Bungee jumping başka bir şeyse rezil olurum bu arada. Abi baksana şu aşağı tarafa. Gerçekten bak sosyal anksiyetem tuttu. Bak ben sosyalleşmeyi seven bir insan değilim arkadaşlar. Ve şu anda acayip strese bindim.
Benimle nasıl sevgili oldum ben onu bile anlamadım, biliyor musun?
Ben de bilmiyorum ya. Arkadaşlar az önceki görmüş olduğunuz sıra tren sırası. Çok yanlış bir zamanda geldim ve ben utanıyorum. Galiba trene de binemeyeceğiz.
Sorun yok. Sorun yok.
Lan tren 10 dakikada bir geliyor. Kaç tane insan var, senin haberin var mı? Bak şimdi bak videoyu kapatacağım ve göstereceğim sana.
Yemek yiyeceğiz şu an.
Ve bakar mısın? İnsanlar akın akın geliyor. İnsanlar akın akın yürüyor.
Aşkım peki bir şey diyeceğim.
Ve hepsi trene yürüyor.
At çiftliğine gidemedik. Trene binemedik.
Evet.
Hayvanat bahçesi de kapalıysa biz sadece yemek yiyip kahve içmiş oluyoruz burada.
Evet, tadımlık video. Arkadaşlar bugün Bursa'nın <laughs> Miller.
Neyiz biz? Vedat Miller mı? Miller. Miller diye hatırlıyorum.
<laughs>
Nugget ve patates sepeti söylüyorum. Çünkü açım. Alihan, benimle dalga geçersen seninle bütün arkadaş ilişkilerimi bitirmek zorunda kalacağım.
Yapacaksın Alihan.
Hayır yapmayacaksın.
Yapacaksın.
Hayır. Sana en çok değer veren benim, tamam mı?
Yalan söyleme lan. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Alihan 2,5 yıldır benimle çalışıyorsun.
Alihan ömrünün sonuna kadar da benimle çalışacaksın.
Yok ya.
Hayır gerçekten dalga geçmeyin ya. Vedat Miller mı? Bu arada biz Samet'le Oğuz trene bindikten sonra burada oturup bir şeyler içmiştik. Oğuz burada oturuyordu, ben burada. İlk defa burada Oğuz'un omzuna başımı <laughs> koymuştum. Sonra Oğuz da gözlerini kapatmıştı, ben de gözlerimi kapatmıştım. Böyle geleceği falan düşünmüştük.
Abi bana royalty sağlayın. Royal kısmı alayım. Abi bana royalty sağlayın. Burada da salın mı be?
Abi bana Royal Test dedi ya. Güzel oldu, güzel yakaladım. Ya Alihan güzel şeyler çekiyorum işte, benimle çalışabilirsin.
Helal lan sana.
Afiyet olsun.
Şu hayatta en sevdiğim şey nugget ya da şinistel, ikisi de aynı şey zaten. Sadece nugget yiyerek yaşayabilirim ya.
Bir an önce gitmek istiyorum çünkü utanmaya başladım. Çok daha kalabalık olmaya başladı. Canım sıkkın, konuşamıyorum da. Ben niye böyleyim ya? Bunu bir yorumlara yazar mısın? Sen abi sosyalleşmediğin için falan filan gibisinden. Ya da gerçekten bilimsel bir açıklaması olan var mı? Dışarıda olunca utanıyorum. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar şu anda yola geri çıktık ve şu an mutluyum yola çıktığımız için. Çünkü daha fazla burada duracağımı düşünemiyorum. Hadi bir daha.
O ben yapmıyorum ki.
Evet ben yapmıyorum.
Hıçkırık tuttu. O kadar hızlı yemek yedirdi ki gaz sıkışması yaşıyorum şu an. Hıçkırık tuttu. Böyle çekeceksen utanırım ama.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Uy, yoruldum ha. <laughs> Asıl aslında Bursa Vlog'un olayları şeydi.
Yeter lan yeter!
Top görüntüleri hız treniydi. Hız treninde inanılmaz bir sıra vardı.
O çektiğim arkadaşlar. Daha fazlasını çekemedim. Arkaya doğru devam eden bir sıraydı o.
Evet, yani onu akşama kadar bekledik büyük ihtimalle. O yüzden hız trenine binemedik. At çiftliği bayramdan dolayı kapalı. Şimdi geriye bir karaoke'miz kalıyor. Bir de İskender yerken bakalım hayvanat bahçesi açık mı? Açıksa orada çok komik şeyler çıkar.
Yani bu video yemek yeme üzerine oldu gibi biraz arkadaşlar.
Yo, geziyoruz.
Geziyoruz da.
Sizinle birlikte geziyoruz bugün. Eski anılarımızı tazeliyoruz. O kadar gidince görüşürüz. Niye bana gülüyorsun?
15 dakikadır.
Aşkım bilerek yapmıyorum. Hıçkırık tuttu. Ne yapayım? Hızlı hızlı yedirdin nuggetları. Sıkıştım yani.
Şu anda park oraya geldik. Karaoke yapmaya. 5 saniyelik.
Biz kimiz ki karaoke yapıyoruz ya? Biz kimiz ya?
Evet. Ama dedik ya, eğer dedik karaoke'de kapalıysa sıçtık dedik.
Kapalı galiba, biliyor musun?
Ciddi misin?
Nerede?
Nerede? Gidiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar karaoke'ye geldik. Birazcık ses olabilir, o yüzden böyle tutacağım. Karaoke'ye geldik ama dolu. Ve iki oda var, ikisi de dolu.
Şu an kendimi Stranger Things'te hissediyorum, baksanıza. Oha. Bekliyoruz.
5 minutes later.
Evet, biz şimdi geldik.
Arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar. Aa, şuraya gelsene, kelebek ol.
2 yıl önce takipçimizin yanına gelmiştik. Burada birlikte bir Nimet şarkısı söylemiştik. O aralarda Nimet şarkısı meşhurdu.
Belki de peşimde kimler kimler var. Aklımda sen belki.
Nimet şarkısı söylemiştik. Şimdi burada da bir anımızı canlandıralım. Bir depreşelim diye tekrardan buraya geldik. Bir 15 dakika bir şeyler söyleyip iki kuple bir şey okuyup çıkacağız arkadaşlar.
Hadi şarkı söyleyelim. Işıkları falan kapatacağım bu arada. Wow.
Ne oluyor lan?
Çocukları pistten alabilir miyiz?
Tabii ki de çocukları pistten alalım.
Merhaba.
Merhabalar.
Hadi nimeti açalım.
Aç bakalım. Arkadaşlar YouTube'un açılmasını bekliyoruz.
2 hours later.
Arkadaşlar YouTube açılmaya başlıyor.
3 hours later.
Tam aç bakalım. Nimet Karaoke.
Şu an ışık ne durumda bilmiyorum ama benim mikrofonum bozuk olduğu için ve şikayet etmeye üşendiğimiz için bir mikrofonla söyleme kararı aldık.
Evet, hiç uğraşamayacağım bir tane daha şey yapmaya.
O zaman hadi başlayalım.
Tamam. S A S
S, A.
Ses deneme 1 2 3. Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı,
Instagram'dan takip etmeyi.
bildirimleri açmayı, TikTok'tan takip etmeyi, Spotify'dan <laughs> takip etmeyi unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Hadi o zaman başlayalım. Utandım. S. A.
Ben söyleyemem.
Ama
Aynı anda dedik. Tek tek değil.
tamam bir dakika, erkek kısmını ben söyleyeyim.
Hayır. Oha, bütün şarkıyı ben söylüyorum o zaman.
Ha, tamam hadi. Ya birlikte nasıl yapacağız? Biz ağzını birleştireceğiz. Arkadaşlar şarjımız çok azaldı. Hızlı olmamız gerekiyor. Kameranın şarjı biterse yandık. Hazır mısın?
Aynı anda, tamam mı?
Tamam.
Şeylik yapma.
Yerinde saydım bak, kalbim karıştırıp atladım. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım. Ansızın göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet. Tatlı tatlı aşk kalbime verdi boşluk. Ay yorma, ayak başladık nabzım.
Erkek söylüyor. Tamam hadi.
Reis diyor ki buraları bilmiyorum diyor.
Hadi bölmekten devam.
Ekranda zaten bütün kelimeler yazıyor.
Vedat Milor mu?
Karaoke ya.
Tamam.
Uyandım bir bak, bakışları nimet nimet.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Aa, ne olur ne olur.
Yardıma boncuk boncuk.
Boncuk boncuk gözlerinde benim.
Aklımı aldın sen, ver boşluk.
Eğer kapı açılırsa çok utanırım.
Rezil olduk bu arada, rezil olduk yani.
O yüzden
Rezilsin sen, rezil ettin bizi şu an.
hadi gidelim.
Çok eğlendim. Bir şarkı daha söyleyelim.
Hayır hayır gidelim. Ben çok utandım. Yeter. Bir de düşünsene.
Aşkım manavcı gibi bağırılıyor mu?
Tamam kapının önünde bir sürü takipçimiz var.
Az önce nasıl utandın ya?
Düşünsene kapıya kafalarını koyduklarını ve dinlediklerini.
Gözüküyordu. Dur, şunu da kendi ilişkimiz için açacağım.
Utanıyorum diyorum, anlamıyor.
Ne oldu?
Takipçiler kapıyı açıp kaçtı.
Niye?
Eğer bu videoyu izliyorsanız... Tamam. Şaka yap.
Oğuz'un utanmasına neden olduysa bir daha dans edemeyeceğiz. Teşekkür ederim gerçekten. 40 yılda bir dans ediyorduk ya.
Ben dedim buradan gidelim diye.
Ya of, iyi hadi ya.
Ben dedim buradan gidelim diye. Kapat. Ya bir de kapıyı açıp kaçmak ne ya? Kapıyı açıyor. Kapının önünden dışarıya bakıyorum. Gidiyor orada duvarın arkasına falan saklanıyor. Kaç yaşındasın be? Kaç yaşındasın sen?
Evet, şimdi çıkış yapmış bulunmaktayız. O arkadaşlara çok kırgınım çünkü ilk defa değil, ikinci defa romantik bir dans ediyorduk ve Oğuz'un bir daha asla etmeme yemin etmesiyle son buldu. Neyse, şimdi karaoke'mizi yaptık. İskender'e gidiyoruz, İskender yemeye.
Bursa'nın en ünlü İskendercisine gidiyoruz.
İskenderoğlu değil mi?
İskenderoğlu.
İskenderoğlu'na gidiyoruz. Hayvanat bahçesi açıksa orayı da gezeceğiz. Orada komik şeyler çıkar. İnşallah açıktır. Böyle gidince görüşürüz o zaman.
Bye bye.
Şu sensin.
Ben miyim?
Hiçbir şey umurumda değil baksana. Kavga mı ediyorsunuz bana ne ya? Poposuna bak.
Arkadaşlar şimdi biz hayvanat bahçesine girdik. Normalde burayı aradık Zehra ile birlikte. Ama açmamışlardı. Biz de kapalı olduğunu düşündük ama gelmişken bir bakalım dedik ve açık olduğunu gördük. Hadi ufaktan bir tur atalım çünkü kameramızın şarjı kaldı %10. Ne düşünüyorsun?
Dayanır.
Hadi hadi. En olmadı zaten yediğimiz o eski son İskender'i de telefonla çekeriz. Kendinize iyi bakın.
Kavga var. Gel.
Hadi bakalım devam. Evet, zürafacıklar.
Merhaba.
Zürafa ben, tavus kuşu Zehra.
Ne alaka ya?
Küçük boy olarak.
Ben zebrayım. Çünkü ismim Zehra, yani zebra Zehra.
Komik değil.
Evet, Oğuz'un doğal ortamına geldik. Aşkım kuzenin, küçük kuzenin falan. Kuzenleri duyarsa çok güzel. Hayır, öyle demek istemedim, özür dilerim.
Selam.
Aşkım baksana baksana. Bak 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 bak.
Ne yapıyor?
Oh serinledi. Hadi devam. Gezindik, gördük, eğlendik. Şimdi acıktık artık. Bir İskender yemenin vakti geldi.
Bir yemek yiyelim.
Bir İskender.
Arkadaşlar.
Oha o ne?
Ne yine?
Ay çok değişik gördüğüm şey. Bak nasıl dalıyor.
Aa, dur bakayım.
Timsah sandım biliyor musun?
Harbiden niye böyle ters duruyor lan?
Bir şey almaya çalışıyor dipten. Baksana çok korktum.
Üf.
Sırada beklerken çok yoruldum. Ayaklarım böyle zonkluyor şu an. Nasılsın?
Açım. Ben yemek yememiştim zaten. Ve ben gerçekten çok açım. O yüzden direkt 1,5 porsiyon İskender söyledim. Zehra çocuk porsiyonu söyledi yarım.
Bunu belirtmek zorunda mısın gerçekten?
Ama adam da öyle belirtti. Dedi ki çocuk porsiyonu olarak geçiyor dedi.
Tamam ben çeyrek oluyor mu dedim. Çocuk porsiyonu var dedim. Ne yapayım?
Çocuk porsiyonu istiyorum dedi.
Evet şimdi siparişlerimizi verdik. Tabii ki İskender yiyeceğiz. İskenderlerimiz geldiğinde görüşürüz.
Arkadaşlar Zehra bunlara Osmanlı'dan kalma dedi. Sonra ben size arkadaşlar bunlar Osmanlı'dan kalma seramikler dedim. Sonra dedi ki onu koyma dedim. Neden? Çünkü bir yerimden uydurdum dedi. Bilenler varsa yorumlara yazabilirler.
Ama öyle büyük ihtimalle.
Geldin mi? Hoş bulduk. Hop.
Ya bu da çok çocuk ama ya.
İskender'in aşkı burada.
Bizi yakma.
Yok efendim, yakar mıyım?
Oley! Çok korktum.
Korkmayın.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok korktum.
Ben de korktum. Dedim ki herhalde yağ sıçrayacak.
Vallahi sıçrıyordu. Bizim yağcı çocuğu tanıdınız mı?
<laughs>
Reis. Büyümüş ya ufaklık falan. <laughs> İskenderlerimiz geldi. Tadım mı yapacağım?
Evet.
Ama şu an çok sıcak. En iyi yeri burası bu arada. Yoğurdundan alayım. Çok heyecanlandım.
Zehra'nın çocuk porsiyonu. <laughs> Tamam.
Tabağımı çekme.
Tamam hadi.
Yiyorum.
Başarılı. Başarılı.
Bence yorum yapmama bile gerek yok.
Arkadaşlar Zehra'nın tabağı. Benim tabağım. O zaman bize afiyet olsun.
Bir şey diyeceğim. Çok lezzetli. Gerçekten Bursa'ya gelirseniz buraya uğramadan git. Reklam falan da almadık bu arada.
<laughs>
İnanılmaz lezzetli. Gel şimdi sende sıra. Evet, Oğuz'un tabağı.
Direkt ekmeğiyle.
Eliminen dayı, eliminen.
Hadi bakalım. Yorum bile yapamıyorsun değil mi?
Bunu yemeden zaten Bursa'dan gitmezdim.
Ya.
Çok iyi. Biz hemen yiyelim bunları ve kalkıp gidelim.
Evet.
Hadi bakalım.
Tamam. Evet, yemeklerimizi yedik.
Çok şiştim.
Oğuz'un durumu pek iyi değil. <laughs> Ağır geldi büyük ihtimal çünkü çok hızlı yedi.
Bana çok.
Şimdi çaylarımızı içiyoruz.
Çaylarımızı içtikten sonra artık kalkacağız. Vlog güzel miydi? Eğlenceliydi. Ama Tabiat Park açık olsaydı çok daha güzel olurdu. Tabiat Park.
Evet, bir de tren.
Evet, trende de çok sıra vardı arkadaşlar. Yani biz bile buraya geldiğimizde şöyle bir 20-25 dakika sıra bekledik. Ki karaoke için de o kadar bekledik. Ama biz oturup kahve çay içtiğimiz yerde sıranın olduğu yere baktık. Sonra baktık biz oradan kalkarken hala adam sırada. Dedik ki gerek yok. O yüzden onu bir yapamadık ama güzeldi.
Olsun.
Aynen güzeldi.
O da çocuklu vlogumuzda kalsın. Çünkü aynı serinin üçüncüsünü evli ve çocuklu çekmeyi düşünüyoruz.
Çok mantıklı. Onu yapalım.
Bence de çok mantıklı bu arada.
Yapalım bunu.
Sevgili değilken çektik, sevgiliyken çektik.
Şimdi evliyken.
Sırada.
Evliyken.
Hatta 4 yapalım bu seriyi. Bir evliyken ekleyelim, 2 çocukluyken.
Aynı şeylere başlayalım. Bakalım bugün Bursa ne kadar değişmiş.
Bence çok iyi. O zaman çaylarımızı içelim ve size içeriği gezdirelim.
Evet, yemeğimizi yedik, eve geldik, üstümüzü değiştirdik. Artık yola çıkma vakti geldi arkadaşlar. Bursa vlogu bu şekildeydi. Trene binemedik.
Evet.
Çok içimde kaldı.
Yani en güzel şeyleri neredeyse yapamadık diyebiliriz ama olsun.
Bayram zamanı dışarıda video çekilmeyeceğini bir kez daha anlamış oldum. Yani ilk anlayışım bu benim. Çünkü vlog yapmıyordum biliyorsunuz.
Ben de böyle tahmin etmedim. Ama yine de ben çok eğlendim.
Evet. Ben de eğlendim çünkü günümüzü dolu dolu geçirdik.
Günü gerçekten dolu dolu. Sizin sayeniz...
Bir de benim için yani
Hayır bir şey diyeceğim. Sizin sayenizde Oğuz'la iletişim kurabildim bir gün <laughs> boyunca.
Ben bu kanala video çekerken üşenmiyorum arkadaşlar. Öyle bir şey var. Yani ben bu kanala video çekerken üşenmiyorum.
Ben de. Ben çok eğleniyorum.
Normalde çok üşengeç bir insanım. Beni asla dışarı çıkartamazsınız. Ama bu kanala video çekerken üşenmiyorum. Sizler de eğer videoyu izlediyseniz ve keyif aldıysanız, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup beğeni yapıp yorumlar bölümüne de yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Biz gidiyoruz.
Bizi Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayınız.
Unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.